Start verildi ve Bursa'da günün son koşusu başladı sayın yarışseverler. Liderliği on beş numaralı Eylül İze aldı. Farkı bir boya kadar çıkardı. İkincilikte iki numaralı Nusrat etkisi var. Hemen yanında on bir numaralı Maden Dağı üçüncülükte. Bir boy kadar geride iç kulvarda on üç numaralı Ulutekin'i izliyorum. Onun bir boy kadar gerisinde on iki numaralı Rüzgar Tepesi var. Bir boy kadar geride dokuz numaralı Son Şampiyon. Hemen içinde on üç numaralı Ulutekin, yanlarına sekiz numaralı Allergül geldi. Bir boy kadar geride beş numaralı Kızıl Gezegen. Daha sonra yanında on numaralı Sultan Nene. İçeride dört numaralı Polat'a. Bir boy kadar geride orta kulvarda bir numaralı Cidalı. Dış kulvarda yedi numaralı Menemen. Bir buçuk boy kadar geride üç numaralı Vezir Köprü. Daha sonra Zamansız Yağmur bir boy kadar geride Binnaz Hanım sırasıyla son altı yüz metreye giriliyor. Liderlik on beş numaralı Eylül İze'de, fark bir boy. iki numaralı Nusrat etkisi ikincilikte. Üçüncülükte on bir numaralı Maden Dağı, dördüncülükte on iki numaralı Rüzgar Tepesi, daha sonra sekiz numaralı Allergülü sırasıyla Safkanlar son dört yüz metreye girildi. Pistin ortasında iki numaralı Nusrat etkisi liderliğini koruyor. İçeriden on bir numaralı Maden Dağı'nın, daha geriden sekiz numaralı Allergül'ün, ortadan on üç numaralı Ulutekin'in, en dış kulvardan dokuz numaralı Son Şampiyonun, aralardan Rüzgar Tepesi'nin çabaları var. iki numaralı Nusrat etkisi liderliğini koruyor. İçeriden on bir numaralı Maden Dağı'nın, geriden dokuz numaralı Son Şampiyonun çabaları var. iki numaralı Nusrat etkisi az farklı önde içeriden on bir numaralı Maden Dağı geliyor. Daha geriden Polat Ağa geliyor. Maden Dağı ve iki numaralı Nusrat etkisi fotoyu birlikte geçiyor. dört numaralı Polat Ağa üçüncü oldu. dokuz numaralı Son Şampiyon da yarışı dördüncü olarak tamamladı sayın yarışseverler. iki numaralı Nusrat etkisi mi yoksa on bir numaralı Maden Dağı mı yarışı kazandı? Karar varış hakemlerinin.